Bugün sizinle birlikte PES 2021 Mobile'da babamla birlikte oyun oynayacağız. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum. Evet, bugün oyun oynayacağız.
Evet gençler, sözleşmeye bir gir bakalım.
Sözleşmeye giriyoruz.
Gençler, Johan Cruyff'u aramaya çalışıyoruz. Temsilci diyelim. Oradan özele girelim. Evet baba, bir tane ikonik momentlerden top aç bakalım.
Evet, açıyoruz. 100 Minecraft paramızı bastık.
Evet gençler, 8 abonemiz var oldu. Teşekkür ederiz kanalımıza abone olduğunuz için. Like'lar da var. Yorumlar yazın. Yazmanızı da isteriz babamla. Ve gümüş top çok kötü bir oyuncu. Sat baba bunu. Evet gençler, Galatasaray toplarını bekliyoruz babamla. İnşallah yarın gelirler. Bir tane açtık, şimdilik yeter. Değil mi baba bence?
Evet, şimdilik yeter.
Evet, My Club paramızı da çok harcamak istemiyorum gençler. Çünkü belki pazartesi günü Galatasaray yıldızları gelir. Onlardan açabilirim.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi baba. Takımım diyelim bir. Gençler bu arada işimiz burada bittiğinde size bir şey daha göstereceğiz. Evet, oyuncularımız da çok azmış. Şimdi Lewandowski'ye biraz bir antrenman basalım. Baba yukarıda çıkalım bir.
Evet, kaçlık basalım?
Şimdi baba kaçlıklarımız varmış, 42 binliklerimiz varmış. İnelim mi aşağıya?
İki tane 12 binliğimiz var. Bir tane de 3500'lük var.
Biraz daha insene.
Bitti bu kadar.
12 binlik falan var mı?
Bir, iki tane 12 binlik var. Bir tane 3500'lük var.
12 binlik bir basalım bakalım. Bir tane şimdilik ne olacak? Evet gençler, biz pandemi döneminde sıkışıp kaldık babamla.
Aynen öyle oldu.
Hepiniz kaldınız daha doğrusu.
Evet, 18 bölü 10.
Evet, 18 bölü 19 98 oldu, güzel. Tamam baba, ileri diyebilirsin.
Evet, bizim takım da rüya gibi takım oldu.
Pike kaldı. Pike'ye hiç basmamışız.
Bir kere de iki tane 42 binlik bir basalım bakalım. İleri. Evet, bakalım Pique ne kadar yükselecek. Gençler bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Evet.
Pike 1 oldu.
91 Pique. Güzel. Pique kalsın. Sonra belki lazım olur bize. İleri diyelim baba. Baba şeye gelsene bir takım yönetimine. Üstteki yedeklere bir bakmak istiyorum gençler. Belki şey vardır. O düşündüğüm oyuncu varmış, tamam. Baba şu tamam neyse. Takımıma bir tekrardan gel. Bu arada gençler babam oynuyor, ben izliyorum.
Evet, kontrolü ben yapıyorum.
Oyuncular ve
Yönlendirmeyi sen yapıyorsun. Aynen öyle. Evet, şimdi nereye basıyoruz?
oyuncular. Şimdi baba şu Pask, onun adı neyse artık.
Evet.
Pasta Goine'yi bir sat bakalım. Dediğim Pasta Goine'yi ile. Yukarıda yukarıda geçtin. Bak şu.
Hangisi?
Ah. Bak şu.
Ha, bunu satıyor muyuz?
Serbest bırakalım.
7580 GB.
Oyunculara tutmak istemiyorum sakın. İşim çünkü hiç olmuyor. Evet.
Evet, başka?
Şimdi baba bir geri gelelim. Şimdi takım yönetiminde ünlem var ya, şu şeyi halletmemiz gerek.
Evet.
Üstteki yedekler. Şimdi alttaki yedeklere bir girelim.
Evet. Lewandowski'yi koyalım mı?
Ay Pique'yi koy, Pique'yi. Dur dur dur, oraya değil. Alttaki yedeği, alttaki.
Ha?
Ya baba.
Evet, sen yap bakayım.
Sen şuraya bak ya.
Yap bakalım.
Bir dakika. Ben tutamıyorum ki ya.
Tamam. Pique'yi aldım.
Ama Pique'yi al.
Evet.
Üstteki yedeğe koy sen.
Sen ne yapıyorsun ya? Oraya değil. Şu alttaki boşluğa. Heh, orası. Evet. 19 tane takım gücümüz yükseldi. <sighs> Güzel oldu bu. Evet. Şimdi baba geri bir de bakalım.
4369 olduk takım gücümüz. Evet.
Şimdi sen oyundan çıksana baba. Başka bir şey gösterecektim ben.
Komple mi?
Hı hı, çık bir. Dur. Ve Bravo'da gir. Evet gençler, Brawl Stars çekmek istiyorum artık. Yine gençler bildiğiniz gibi bilmeyenler için de söylüyorum. Edgar geldi bedavadan. Çok güzel. El Primo'nun ultisi gibi sıçrıyor. Şimdi baba.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi Edgar bu şekilde.
İstersen bir sonraki videomuzda bu.
Gençler yine sonraki videolarımızda da oynayabiliriz babamla ama inşallah oyunda bir sıkıntı çıkmazsa, yani sıkıntı derken sorun. Evet, Edgar bu şekilde gençler. Arkadaşlarımızla bir istek varmış, hemen kabul edelim. Baba, telefon sende ya, arkadaşlara bir dokunsana.
Evet. Kabul ettik. Evet, istersen can süremiz dolmak üzere. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelebiliriz.
Evet, yavaş yavaş videomuzu sonlandıracağız. Babamla birlikte hafta sonu özel bir video çektik.
Bir
Gençler, canlı yayın yapmayı düşünüyordum ama vazgeçtim. Çünkü belki şey yani böyle bizim de o kadar boş zamanımız olmuyor. Şimdi arkadaşlar da bakalım. Hı, kabul ettin mi? Tamam.
Evet.
Gençler benim bu normalde 10 binlik hesabım vardı ama silindi o hesap. O yüzden gençler onunla oynayamıyorum. Yok.
Evet, bir başka videoda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Evet, bir başka videomuzda görüşmek üzere gençler. Sanırım ben pazartesi günü bir top açılımı yapacağım. PES 2021'de. Çünkü Galatasaray'ın geleceğini düşünüyorum ama gelse de olur, gelmese de olur. Neyse inşallah bir videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz diyorum.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın.